Aşkım, Fitnat, Fitnat. Hadi uyan bebeğim, hadi aşkım.
Ya bırak. Evet, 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 evet. Milyonlarca kez, trilyonlarca kez. Evet canım, kabul ediyorum. Evet, evet, evet ediyorum, ediyorum. Tabii az önce ettiğin teklif rüya değilse rüya değildi değil mi? Rüya olmadı da söyle bana lütfen, lütfen.
Rüya değil, gerçek. Demek benimle evlenmeyi kabul ediyorsun. Çok teşekkür ederim.
Etmeyip de ne yapacağım sarsak şey. Ben ne kadardır bunu bekliyorum. Aşkım, aa inanamıyorum. Ha, evet, hatta hatta hemen gidip eğlenelim. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hemen işlemlere başlayalım. Aa.
Evet, bence de. Bir an önce evlenelim aşkım.
Ah, aşkım dedi bana. İşte bu, işte bu. Ah canım benim, canım benim. Biliyordum, biliyordum. Hep bugünü bekliyordum Burak. Ah canım benim. Ah ne kadar adadıysam hepsi kabul oldu. Şimdi gidip onları yerine getireceğim. Ah, gözcü baba, tuzcu baba, koca buldu baba, telli baba. Hepsine gidip mumlar yakacağım, mumlar. Ah canım, ah, mumlar yakacağım. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Psst, psst. Nazlıcığım. Nazlıcığım buradayım.
Kim var orada?
Nazlıcığım benim Ozan abi.
Ozan abi, senin kızlar tuvaletinde ne işin var?
Ee, şey saklanıyordum ben. Yani Kıvılcım'la aslında saklambaç oynuyorduk. Ama boş ver işte. Ya ben senden bir ricada bulunacağım. Ablana bir mesaj iletmeni istiyorum.
Senin ablama mı?
E, tabii ki senin ablanın Nazlıcığım. Şimdi bak senin ablana gideceksin ve Ozan abim yaptıklarından dolayı çok pişman.
Ozan, ne yapıyorsun sen burada acaba?
Kıvılcım? Ee, şey hay Allah ya sobeledim beni demek.
Ne sobelemesi Ozan, ne saçmalıyorsun sen? Burada ne yapıyordun dedim. Umarım bu ufak ezikle o eziklerin efendisine düşündüğüm mesajı göndermiyordun.
Yok hayır.
Ah Ozan ah, böyle yaparsın da olmaz ki. Bana bak küçük ezik. Burada Ozan'la hiç konuşmadın sen, tamam mı? Eğer ablalarına bundan bahsedersen gece öcü olup rüyana girerim.
Öcü diye bir şey yok ki.
Sen bir konuş, var mı yok mu görürsün o zaman. Ezik sen çık dışarı. Bücür. Şimdi Ozan söyle bakayım, sen Selin'le barışmak istiyor musun istemiyor musun?
İstiyorum Kıvılcım.
O zaman dediklerimi yapacaksın. Bir daha sakın itaatsizlik etme, anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Bravo.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.